Eskişehir'de 116 yaşındaki bir kadın koronavirüse yakalandı. 3 hafta yoğun bakımda kalan kadın virüsü yenmeyi başardı.
Birçok hastalık ve badireyi atlatan 116 yıllık bedeni koronavirüsü de yendi.
Yani sıhhati şu anda çok iyi. İyiye de gidiyor. Sadece tek Sinovac aşısı vuruldu. İkinci aşıyı vurulmadı. Belki de ikinci aşısı da vurulsaydı daha iyi atlatabilirdi.
Eskişehir'de 8 çocuk annesi 116 yaşındaki Ayşe Karatay, Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde yaşayan akrabalarını ziyarete gitti. Burada koronaya yakalandı, hastanede tedaviye alındı. Bir haftalık yoğun bakım tedavisinin sonunda çocuklarının talebi üzerine Eskişehir Şehir Hastanesi'ne nakledildi. Şehir Hastanesi'nde 2 hafta yoğun bakımda kalan Karatay sonunda koronayı yenmeyi başardı. Bir asrı geride bırakan yaşı ve hastalık sonrası oluşabilecek sorunlar nedeniyle bir süre daha hastanenin servisinde kalmaya devam edecek. 116 yaşındaki kadının oğluysa aşı olmanın önemine değindi.
Bu Emirdağ Havanesi hep yurt dışından gelen arkadaşlar. Anlıyor musun? Olmayanların hepsi de yoğun bakımda. Aşı olmayanların hepsi de yoğun bakımda. Aşı olanlar ayakta atlatıyor.